Dizi Haberleri.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine güzel bir görüntülerle sevenlerimin karşısına geldim. Umarım güzel videomuzu beğenirsiniz. Güzel oyuncumuz Yağmur Tanrısevsinden story paylaşımı geldi. Gelir gelmez bu güzel görüntüleri sizlerle paylaşıyorum. Güzel çift olan Yağmur Tanrısevsinden yepyeni rengarenk görüntülerle sizlerin karşınızdayım. Güzel oyuncumuzdan esrarengiz pozlar geldi kameralar önünde. Evet arkadaşlar, kanalımıza hala abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olmanız yeterlidir arkadaşlar. Bu videoların hepsi sizin için arkadaşlar. Umarım sizler de güzel videomuzu beğenirsiniz. Beğenirseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın. Yorumlarınız olursa yorum kısmında yazabilirsiniz. Şimdilik ise bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bizi takip etmeyi unutmayın.
Dizi Haberleri.